Yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kitap ayıracı yapacağız. Evet. Hemen öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Bir adet kağıt. Ben benim böyle pembe bir kağıt aldım arkadaşlar. Şimdi direkt başlayalım. Ee, bu pembe kağıdı şu şekilde ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ikiye katladım. Burası biraz yırtık benim kağıdım. O kısmı almayacak şekilde. Daha sonra e, iki tarafına da gelecek şekilde istediğiniz bir şekil çizebilirsiniz. Ben donat çizeceğim arkadaşlar bir tane. Ama siz istediğiniz şeyi çizebilirsiniz. Evet, şimdi donatımı ben donatımı ben donatımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu kısımlar pembe kalacak. Şurayı kahverengiye boyayacağım. Evet, hemen o kısmı kahverengiye boyayayım. Şu açık bir kahverengi gerekiyor. Bende koyu var. Onu hafifçe boyayacağım. Bu arada e, arkadaşlar siz pastel boya e, kullanmayabilirsiniz. Gerçi ben de pastel boya kullanmamayı tercih ederim ama bulamadım ben şeyimi arkadaşlar. Kurşun şey e, kuru boyalarla daha kolay olabilir. Ben şuradan hatta bir kuru boya alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk pastel boyayla boyayacaktım ama pastel boya birazcık şeylerinin başka şu pembe olan kısımları da yayıyor. Çünkü o zaman pembe olan kısımlar krem olacak arkadaşlar. Bu yüzden kurşun şey kuru boyalarla boyamayı tercih ederim ama siz isterseniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu arada siz beyaz kağıt da kullanabilirsiniz. Beyaz kağıt kullanıp istediğiniz renge boyayabilirsiniz arkadaşlar. Ben pembe kağıt kullandım. O üst kısmı boyuyorum. Arkadaşlar boyadım gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Ama ben pembe biraz fazla açık. Ben bir yine bir fosforlu pembe boyayla direkt üstünü birazcık daha boyayacağım arkadaşlar.
Ama siz boyamaya da bilirsiniz renkli kağıt kullanıyorsanız. Evet arkadaşlar, ben pembeyi boyadım. Ama benim fosforlu kalemim biraz e, az renk veriyordu. Ben yine üstünden biraz kuru boyayla devam ettim. Pek güzel olmadı arkadaşlar. Ortası falan da boyandı ama yine güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu e, ben göz falan çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şurada kurşun kalemim var. Kurşun kalemle çiziyorum. Ama siz isterseniz göz falan çizmeyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ağız ve göz çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Pek gözükmüyor ama. Evet, hemen devam edelim. Ee, şurada şöyle. Buna ben arkadaşlar şey ekleyeceğim. Ee, pasta süsü ekleyeceğim. Onun için de şuradan hemen boyalarımı alayım. Evet arkadaşlar, şöyle üç renk getirdim ben. Şöyle ben size göstereyim. Şu şekilde tanecikler çizeceğim. Ama siz isterseniz çizmeye de bilirsiniz. Zaten siz donat yapmak zorunda değilsiniz. Başka şekillerde çizebilirsiniz. Kalp de yapabilirsiniz. Ben bugün ayrıca farklı bir yöntemden deneyeceğim bu arada arkadaşlar. Donatımı çizeceğim. Daha sonra bir arkasına daha açacağım. Özellikle iki katmanlı yaptım şu şekilde. Diğer katmanını keseceğim. Daha sonra arka kısmını da boyayacağım. Daha sonra ortasından bantlayacağım. Birleşik gözükecek arkadaşlar. O şekilde origami şeklinde yapmayacağım ben. Normalde origami şeklinde yapılıyor.
Evet, çizdim arkadaşlar üstüne tanecikleri. Gördüğünüz şu şekilde oldu. Bu arada gözü falan biraz küçük oldu arkadaşlar. Pek gözükmüyor. Ben bu yüzden gözünü boyayacağım arkadaşlar gözüksün diye. Gerçi boyamayayım çünkü o zaman tanecik sayılır. Tanecik gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama yine şuradan fosforlu kalemle hafif bir şey yapacağım. Tamam. Evet. Daha sonra e, bu donatı keseceğim arkadaşlar. Makasım burada. İki taraflı kesiyorum. İki tarafından da bir donat kesilmiş olacak arkadaşlar. Daha sonra arka kısmı boyayacağım. Bu arada siz e, eğer beyaz kağıda boyama yapıyorsanız e, taşırabilirsiniz. Taşım, e, taşırabilirsiniz. Çünkü kestiğimiz için ben bile biraz taşırdım arkadaşlar. Sadece beyaz kağıtta değil. Bu arada siz e, beyaz kağıt dışında benim gibi pembe kağıt da kullanabilirsiniz. Ama illa pembe olması gerekmiyor tabi. Başka renklerle kullanabilirsiniz. Bende on renk vardı. Ben pembe istedim. Çünkü krem donat yapacağım için kremasını şeyi pembesini, pembe olmasını istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde iki tane parçam olmuş oldu. Şimdi ortasını da keseceğim arkadaşlar. Ama ilk diğer kısmını boyayacağım. Şu kağıdı koyalım. Şimdi bunu e, bu buradaki şekil gibi aynısını çizeceğim arkadaşlar. Şurada kalemimi alayım. Ortasına bir delik. Ama arkadaşlar ben buna e, göz çizmeyeceğim. Yani göz arası falan. Arkalı önlü olsun istiyorum. Sadece renklendirme katmak için dedim arkadaşlar onu. Hemen boyayacağım. Evet arkadaşlar, şöyle şu kısmı boyadım. Şimdi kahverengiye boyuyorum.
Evet arkadaşlar, şu şekilde boyadım o kısımda. Şimdi bunun e, ortasından keseceğim arkadaşlar. Diğerini de. Bunun için benim kalemimin ucu şu şekilde küçük olduğu için ben ilk kalemle şöyle bir delik açacağım. Evet, şu şekilde açtım arkadaşlar. Şimdi bunu buradan geçireceğim. Ortasını keserken biraz dikkatli olmak gerek. Her an donutun sadece ortası değil, bu kısımları da kesilebilir arkadaşlar. Benim hatta şurada hafif bir kesildi ama gözükmüyor. Yani full olarak kesilse zaten yeniden yapmak zorunda kalırız ama benimkinin şu kısmında hafif bir şey oldu sadece. Gördüğünüz üzere şu şekilde olmuş oldu. Şimdi diğerini aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Diğerinin ortasını da kalemle deleceğiz. Bu arada arkadaşlar şu arka kısma bu pasta süslerinden de eklemeyeceğim. Ön kısımda var bir tek onlar çünkü. Evet. Diğerinin ortasını da kestim arkadaşlar. Şu şekilde ikisini de ortasını kesmiş oldum. Şimdi e, ilk ben şöyle bir boyutlarına bakacağım. Eşit olmuş mu? E, yuvarlak olarak eşit olmuş arkadaşlar ama benim şu yuva, orta yuvarlakları tam eşit olmamış. Orta yuvarlaklar yani idare eder. Daha keserken şey olur diye şey yaptım ama keseyim bence arkadaşlar.
Kesemedim arkadaşlar. Neyse. Çok bir fark yok zaten. Azıcık şu şekilde gördüğünüz üzere. Bir dakika. Şu şekilde bir fark var. Hatta neredeyse yok. Dıştan pek gözükmüyor zaten. Evet, burada benim koli bandım var ama siz cam bant da kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir bant, yani aslında herhangi bir bant dediğim şu beyaz bantlar olmaz. Şeffaf bant gerek arkadaşlar. Cam bant olur, koli bandı olur, fark etmez. Yeter ki şeffaf olsun bantı. Beyaz falan olmasın, renkli olmasın. Ben hemen şunu da açayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde açtım cam bandımı. Şimdi bunu minik bir parça keseceğim. Çok minik değil, şu kadar falan. Yok, o kadar fazla olur, şu kadar. Şimdi kestim. Şimdi öncelikle ön kısmı alıyorum. Hatta bu biraz küçük, fazla gelmiş. Arka kısmının ortasında şey olsun. Şu şekilde ön kısmının minik bir kısmını ortası kapanmayacak şekilde yapıştırdım. Arkası kapanabilir. Şöyle bir kısmını şu şekilde yapacağım. Diğer kısmın şöyle şey kalacak. O kısmını da keseceğim. Kestim arkadaşlar. Yapışmış mı bir bakacağım. Evet, yapışmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir kitap ayracımız olmuş oldu arkadaşlar. Ama ben birkaç çeşit kitap ayracı daha yapacağım. Ee, şimdi e, bir kitap ayracı daha yapacağım. Hatta ben bir kitapta deneyeceğim ama ikisini de bitirdikten sonra. Şuradan hemen bir ben başka bir renk yapacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, şu şekilde mavi bir kağıt aldım ben. Şimdi bundan hiç ölçü falan kesmeden, yavrusu ölçü falan çizmeden keseceğim direkt. Şöyle ben size şöyle minik bir dikdörtgen şekilde, çok da minik değil gerçi, şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestim. Hemen şunu kenara alalım. Şimdi şöyle bantından e, minik bir parça koparacağım. Arkadaşlar siz isterseniz bant yerine e, yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Ama benim yapıştırıcım kalmadığı için ben bantla yapıyorum. Bantla, yani yapıştırıcıyla daha güzel oluyor ama bende bant vardı arkadaşlar.
Şu şekilde bantından minik bir parça kesip şu şekilde yaptım. Sardım. İki tarafı da şey olmuş oldu. Bunu ikiye keseceğim. Minik süsler. Gerçi e, bu iyi arkadaşlar. Bu iyi. Şunun başına bir süs yapacağım için şuraya başına yapıştırdım. Hemen bir tane farklı bir renkten ya da sarı olsun. Bir sarı e, kağıdım var. Sarı kağıttan bir şekil çizeceğim. Ben hmm, kalp çizeyim. Bir tane kalp çizdim arkadaşlar. Şimdi bu kalbi keseceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane sarı kalp yaptım. Daha sonra bunu şuraya yapıştırıyorum. Yanına bir kalp daha yapacağım arkadaşlar. O da farklı bir renkten. Yine pembe yapacağım. Pembe açık. Bir tane hemen çizeyim. Bir tane kalp çizdim yine arkadaşlar. Makasım nerede? Şimdi makasla yine kesiyorum. Hemen oraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, yine şu şekilde bir kalp çizdim. Bu sarıya göre biraz minik oldu ama. Bunun yanına şöyle yapıştırdım. Şu şekilde bir kitap ayırıcı yapmış olduk. Hemen ben bir kitap getirip oluyor mu olmuyor mu size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane kitap getirdim. Öncelikle bunu deneyeyim. Zaten bununla denenebilecek bir şey yok. Normal bir şekilde. Bu şekilde. Kalın sayfaya koyacaksınız. Bu donatı da şuradaki bir sayfaya şu şekilde arkadaşlar bir sayfa <laughs> alacaksınız. O sayfanın şu orta donatın şu iki yerli kısmının orta kısmından geçirip bırakacaksınız ve burada pek gözükmeyecek ama şu şekilde hafif çekip şu şekilde yaparsanız gözükür. Yine oradan kitap sayfasını bulursunuz arkadaşlar. Evet, bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.